Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Kasabamızın ikinci etabındayız şu anda. D4B tipinden revize edilmiş müstakil havuzlu büyük bahçeli, hoş mimari dokunuşların olduğu bir villa gezeceğiz sizlerle birlikte. Hadi buyurun. Hoş geldiniz. Evet, kasabamızın ikinci etabındayız. Burası sosyal tesise yürüme mesafesi. Sosyal tesisimiz büyük kompleksimizin daha doğrusu çok yakınında bir noktada. D4B'nin revize olmuş hali bir villadayız şu an. Yaklaşık 3 dönüm inanılmaz keyifli bir bahçesi var. Evimiz revize olduğu için büyütülmüş bir ev. Yaklaşık 600 metrekare genişliğinde. 6+3 diyebileceğimiz ilave alanlarıyla havuzlu triplex bir villadayız şu an. Birlikte sizlerle gezeceğiz. Salonumuz görmüş olduğunuz gibi aydınlık, ferah, ince detay mimari bir dekorasyon, bir dokunuş var burada. Salonumuzun büyüklüğü de yaklaşık 80 metrekare civarında. Evimizin diğer bölümlerine doğru ilerliyorum. Evet, salonumuzdan bu kattaki odalardan birine giriş yapmış bulunuyoruz. Bu odamız çalışma odası gibi planlanmış. Aslında ben dekorasyonuna çok hayranım bu evin. Keyifli bir mimari dokunuş burada mevcut. Odamız yaklaşık 20 metrekare büyüklüğünde geniş, ferah bir oda. Hemen yan tarafında misafir tuvaletimiz var. Giriş holümüz ise diğer cepheden mutfak tarafına doğru açılıyor. Birlikte mutfağa geçiyoruz. Evet, giriş holümüzden geçtikten sonra evimizin yarı açık mutfağına girmiş bulunuyoruz. Bu mutfak çok keyifli bir mimari dekorasyona sahip. Hemen yan tarafında da kış aylarında şömine ambiyansını keyifle yaşayabileceğiniz evimizin genişletilmiş ilave alanlarından olan salon diye adlandırabileceğim bir kısım var. Birlikte o tarafı da detaylandıralım.
Evet, şimdi yarı açık mutfağımızdan çıktık. Burası evimizin ilave alanlarından biri. Hem bahçenin yeşiline hem havuzun mavisine ve inanılmaz kasabanın oksijenli, bol oksijenli doğasına açılan pencereleri olan bir kış bahçesi aslında. Tam karşımda görmüş olduğunuz güzel bir şöminemiz var. Bu şömine bana şunu anımsatıyor. Yarı açık mutfak demiştik. İki tane büyük penceresi var bakın bu mutfağın. Misafirleriniz ve aileniz bu şömine önünde keyifli anlar, dakikalar yaşarken, siz de mutfakta yemek için hazırlıklarınızı yaparken hem sohbetten hem de keyifli anlardan kendinizi soyutlamamış oluyorsunuz. Çok güzel bir ambiyans bence. Şimdi hemen arkamda köşede mutfağın diğer tarafından çıkış yapılan bir alan var. Evimizin aslında misafirhane bölümü diyebiliriz burası için. Birlikte orayı detaylandıralım. Ben oraya doğru geçiyorum. Şömineli kış bahçemizden çıktık. Evimizin misafirhane bölümüne geldik. Misafirhane bölümümüzün hemen girişinde, aslında burası tam da mutfak çıkışı diyebiliriz. Yine küçük bir mutfağımız var. Misafirlerimiz için dekore edilmiş ve detaylandırılmış bir mutfak. Buzdolabı ve işte elektronik eşyaları mevcut. Hemen yan tarafta misafir odası ve banyosu diyebileceğimiz güzel, şirin dekore edilmiş bir yatak odası daha mevcut. Tam karşımdaki kapıdan ise yardımcılarımızın olduğu, yardımcılarımızın kullanım alanlarının olduğu bölüme geçiliyor. Bahçeye açılan, hem yardımcı bölümüne giriş imkanı sağlayan, hem misafirhane bölümüne giriş imkanı sağlayan, evden bağımsız dışarı açılan ayrıca bir kapımız mevcut. Şimdi yardımcı bölümüne doğru ilerliyorum. Misafirhane bölümümüzden yardımcı bölümüne doğru ilerlerken tam bu noktada koridorun iki yanındaki bu dolapları detaylandırmak istedim. Geniş ferah dolaplar bunlar. Mutfak ardiyesi kileri olarak kullanabileceğiniz veyahut da ayakkabılık veya giysi dolabı olarak kullanabileceğiniz geniş dolaplar. Tam karşımda yardımcı odası, banyosu ve çamaşırhane bölümü var. Onun tam karşısından da bahsettiğim dışarı çıkış kapısı hem misafirhane için değerlendirilebilecek hem de yardımcı odası olarak değerlendirilebilecek alanlara dışarıdan giriş imkanı. Şimdi birlikte yukarı doğru gidiyoruz.
Müstakil villamızın yatak odalarının olduğu kattayız, ikinci kattayız. Burada 3 tane yatak odası var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz oda bir genç odası olarak dizayn edilmiş, banyosu olan bir oda. Hemen karşımda ebeveyn suitimiz mevcut. Giyinme bölümü dolapları ve banyosuyla, ayrıca da bahçeye açılan güzel bir balkonuyla keyifli bir ebeveyn yatak odası. Tam karşımda koridorun karşısında ise iki odanın birleştirilmesinden oluşturulmuş yine geniş büyük bir ergen odası diyelim, genç odası mevcut. Onun da ayrıca bir giyinme bölümü ve banyosu var. Yine hemen bu noktada bahsetmek istediğim bir detay daha var. Bu evimizin tavan arası kısmı da açılmış durumda ve tavan arasında da ufak mimari dokunuşlarla genişçe, büyük, ferah bir alan, aydınlık bir alan yaratılmış durumda. Bu katın en geniş odalarından biri ebeveyn suitinden sonra. Neden? Çünkü iki odanın birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Yine çocuklar için uygun bir kullanım alanı, ders çalışmak için işte televizyon vesaire gibi aktivitelerin yapılması için uygun bir alan burası. Hemen arkamda da yatak odası bölümü. Devamında da giyinme bölümü ve banyosuna geçiş yapılan ufak bir koridor var. Hem aydınlık hem ferah, çocuklar için güzel bir ortam. Ebeveyn suitimizdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi geniş dolaplar var bu odada. Hemen karşımda pencere ve balkonların açıldığı inanılmaz keyifli bir manzara var. Ömerli'nin doğası, kasabanın doğası bu pencerelerden görülebiliyor. Yaklaşık 3 dönüm demiştim bahçemiz. İçerisinde havuzu da var. Çok keyifli. Şimdi hemen yan tarafımda bu evin, özellikle ebeveyn suitinin banyosu var. Oraya doğru ilerliyorum. Orada da şık mimari dokunuşlar mevcut. Evet, siyah beyaz olarak dekore edilmiş lavabolarımızı ayrıca detaylandırmak istiyorum. Çift lavabo. Hemen yan tarafımda da duşakabinimiz mevcut. Şimdi balkona doğru ilerliyorum.
Evet, kasabamızın ikinci etabında çok hoş mimari dokunuşların olduğu müstakil bir villayı sizlerle birlikte gezdik. Burasını detaylandırırken üzerinde durmak istediğim hususlardan bir tanesi site içerisindeki konumu, lokasyonu, sosyal tesise yürüme mesafesi olması, artı 3 dönüm bahçe, yani 3000 metrekare, yaklaşık 3000 metrekare bahçeye hakim olması, ayrıca da havuzunun bulunması. Bunun dışında ilave alanlarıyla birlikte 6+3 diyebileceğimiz oda sayısına sahip, kapalı alan metrekaresi olarak da yaklaşık 600-650 metrekare diyebileceğimiz bir kullanım alanına sahip. Bu güzel villayla ilgili daha detaylı bilgi almak için ve diğer alternatif villalarımla ilgili bilgi almak için lütfen YouTube kanalımı ve sosyal medya hesaplarımı takipte kalın.